Merhaba arkadaşlar, Oyun Alemi'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz derken güneş bir anda değmeye başladı. Neyse, Happy Wheels'a kaldığımız yerden 8. veya 7. bölümden devam ediyoruz. Veya 6 veya bilmiyorum ya, işte o bölümden devam ediyoruz. Bu arada ne diyeyim, ne diye başlayayım ki bu konuya? Ya koluma dikiş yedim, az sonra olayı anlatacağım. Şimdi bak, biz okulda öyle koşuyorduk, tamam mı? Ben hızımı alamadım birden. Okulun çay ocağı var. Ben hızımı birden alamadım. Oraya tutunmaya çalıştım. Bam diye elim bir girdi. Bak şurası, şurası, şurası yarıldı. Hastaneye gittik, dikiş attılar 3 tane. Şu anda oynatabiliyorum yani. Oyun oynayacak durumdayım, fazla oynatamasam da. Oyun oynayacak durumdayım, evet. Neyse, yaraları anlatayım. Beyler, hani şurası var ya, bileğimin orası. Orası bir santim daha girseymiş. Atar damar GG, ben de GG olacaktım. Neyse işte burası 2 santim falan derin, içindeki şeyler gözüküyordu. Onu inceledim. İçindeki şeyler gözüküyordu. Sonra bak şurası bir 5-6 santimetre şu şekilde yarık şöyle. Orası uzun sürdü dikiş atmakta. Şurada pek bir şey yoktu. Hatta ben oraya dikiş istemedim de attırdılar. Neyse, özellikle şurası çok kötüydü, şurası. 2 santim derin abi. İçini gördüm. İçindeki şeyler görünüyordu. Yani ben pek iğrenen bir insan değilim. Neyse işte böyle dikiş falan attılar. Sonra sardılar. İlaç falan verdiler. Hap falan. Neyse biz bu haftanın en çok oynananlarına bir bakalım. Create a face new. Aa dur bak, ben bunları seviyorum. Bir dakika beyler. Bir dakika, ben tek bir geleceğim. Evet arkadaşlar, döndüm derken tekrar durdurmak zorundayım. Kusura bakmayın, bu niye... Bir dakika. Bu niyeyse hep böyle oluyor. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Bundan sonra içeri biri girmezse veya sorun çıkmazsa videoyu durdurmayacağım. Neyse dur, güzel bir yüz yaratalım ya, böyle saçma bir şey yaratmayalım. Tamam, bunu seçtik abi, selected. Şimdi bu iyi olurdu. Tamam. Şimdi bir de böyle hat, şapka. Şapka olmasın abi. Glasses. Ne olsun? Bak bu çok iyi giderdi. Waiting room creating. Bence yalan, biliyor musunuz?
Ana yok lan. <laughs> Böyle bir yüz yaratmışız abi. Rope Swing Colors 2. Oynayalım bakalım yani. Rope Swing diyor. Oo, dur dur dur. Nereye atacaktı bu beni? Hadi be abi. Tuttum bat. Ah. Abi gidecek yer yok ki. Dur bir dakika. Tekrar oynayacağım. Hadi bak bu sefer. Oo tamam tamam. Bayağı ileri gidince oluyormuş derken ayak koptu. Neyse bu oyunda ayağınızın olmaması daha iyi Rope Swing'de. Hatta git lan al işte, damarı tutuyor. En sevmediğim olaylardan biri bu oyunda. Damarının tutması abi. Hop, elimiz gidecek mi? Gitmedi. Oh yeah. Uf tamam tuttuk. Hop. Yavaş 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 yavaş. Tut abi buradan da, tamamdır. Eh tamam girmedi. Takla aça aça gidiyoruz abi işte böyle. Abo ha neyse tamam tamam. İyi yapmış ya. Ulan dede en son... Neyse. HD Extreme. Ya geç ya, bu bölümler sıkıcı oluyor. Ben seviyorum ama sıkıcı. Don't Move Neon Part 1. Hadi bakalım bir oha olacak mı? Bence olamaz. Olur olur. İyi yapmış. Adam herkesin anasını belledi abi. Bekle bir dakika, don't move diyor da bir de ellersek neler olacak derken. Abi ne alaka şimdi? Space'e basıyorum sadece. Aha bozdum. Dur dur dur. Oha. Ananı be, neyse. Hay ananı seveceğim, yanlış sayfa. Rob, o dur, troll level her zaman ilk gelir. Bir oynayalım bakalım troll level'ı. Tabii ki de restart yapmayacağım yani. Ana şerefsiz.
Tamam bırak artık. Lan bırak. Ha, bu troll level derken ciddi troll yani. Ha tamam anladım. Şuradaki rope swing'i de bir oynayalım. Bu nasıl rope swing? Güzel yapmış, çaktırmayın. Ya rope swing'lerin geneli güzel oluyor zaten. Bak mükemmel düşecek oraya. Aa, o sondaki parçalanmasan. Abi iki elde koptu lan. Hadi lan. Hadi lan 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 lan. Save your son. Çocuğunu kurtar. Oo, seviyorum ben bu bölümleri. Çocuk öldü la. Oo, işte bu. Tamamdır. Bir tane daha. Bir dakika arkadaşlar. Tekrar ben bir geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Çıkalım bölümden. İki kere oynadık. Can you survive? Tabii ki de oğlum. Ne zannettin hani? Hayır, şaka yaptım. Bomba abi git. İşte bu. Bak bombayı tutabilirse çok iyi olur. Lan bombayı tutamıyor abi. La aha. Bak bu birkaç saniye sonra ölecek. Öldü bile. Neyse dur tekrar bu sefer bombayı tam zamanında atacağız. Lan tut. Tutamıyor abi. Tutma yeteneği yok. Yes, hiçbir şey olmadan kurtuldum. İşte bu. Kill your bosses. Bakalım nasıl bölünmüş. Oha. You are dismissed for that. For all good. İşte bu. Bak şimdi bak. Böyle bir bölüm gelince aklıma fight bölümleri geldi. Fight. Fighting Robot. Ha oynamıştık. Yok. Biz bunu oynamış mıydık? Oynamadık herhalde. Ama çok güzel bir bölüm. Ben bunu daha önce oynadım. Herhalde o videoyu yüklemedim size. Yürüyün gidin lan. Allahsız kitapsızlar, yürüyün gidin. Abi adamın ölüsü bile yürüyor.
Hepsini parçalara ayırdık. Gelemiyorlar, tamam, daha bitti. Şimdi Fight Club Challenge. Tamam. Oo, tamam. Hayırdır lan? Small Blade. Bunlar gitgide güçleniyor. Ananı. Neyse. Unarmed level 1. Boom. Hoppa. Bakın şimdi beyler. Woohoo! Ananı, çocuğu öldürdü. Çocuğun bütün organları dışarı çıktı. Neyse bak, 3. levelde atacağım çocuğu onun üstüne. İşte bu, bak şimdi dur. Asıl taktik budur dostum. Çocuk yaşıyor lan. Neyse dur bak, bu sefer ciddi oynayacağım. Ciddi mod on. Hadi lan, hadi lan, geçeceğim ben bu bölümü. Tamam, bana bir şey olmadı. Önemli olan benim çocuğumu siktir et. Öl orada sen. Abi yok artık ya. Ben bu bölümü bitireceğim beyler. Söyleyeyim. Ben bu bölümü bitireceğim. Uçtu la adam. Uf. Beyler bir dakika, bir replay bir görelim. Adama ne kapattık lan öyle. İzleyin izleyin. Bak bak boom. Neyse tekrar oynayalım bölümü. Yardır. Yardır. Tamam tamam tamam, esnek olduk. Esnek adam olduk. Esnek adama dönüştük. Böylesi bizim için daha iyi. Evet evet. Oha. Ah. O bölümde yapacaktım da aradı. Fight Arena Vol 2. Yo ama. Oğlum siz hayırdır lan? Oha. Ne oldu lan? Neyse siktir et geç. Fight a zombie. He tamam. Lan gir.
Neyse abi dur. Fight Ninja Fat Lady. Oo, dur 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 dur. Bu bölümde bunu almamız gerekiyor o zaman. Aralıkta gördüğüm gibi. Ocakta gördüğüm gibi diye bir espri yaptım. Kazandık lan kavgayı. Derken berabere kaldık. Şimdi abi Fight Demo. Bu demolar hep güzel oluyor ha. Söyleyeyim. Bu muydu şimdi? Bütün olay bu muydu derken lan inemiyorum aşağı, neyse dur. Bak her şeyin bana bağlı dostum. Geber gerizekalı mal. <laughs> Tamam, delirmek yok. İn abi. Hay. Heh, tamam. Yok amına, neyse geç. Dur, Fight Adventure. Level 3 Ninja. Bunlar hareket etmiyor. Prens. Prens'i yendim. O bisikletle Prens'i yendim. Killer. Beyler bisikletle katil alıyoruz. Extreme Ninja. Bisikletle Extreme Ninja'yı aldık. Yo, bisikletle Destroyer'ı aldık. Hem de tek hamlede. Böyle bir gücümüz var işte derken, aa, benim bu bilgisayara bir format atmam lazım. Şu seriler bir bitsin de. Fight with Jim B. Oynadım ben bunu, tamam hatırlıyorum. Dur, wait diyor, wait. Çüş. Tek attı ya la. Bu ananı deleniyorum abi, geç. Fight fall. Düş. Ne? Kavga düşüşü. Nasıl bir isim lan? Hayırdır lan? Oha. Öldüm la ben, geç. Vallahi öldüm. Fight Arena yok, oynamıştık. Dur abi, şu şişkoyu oynamadık. Şu adamı. Bakalım bu nasıl bir şey. Ha dur bak, ben bunu yerim.
Oha! Abi utanmasa şu zıpkını da yiyecek. Neyse dur. Ye bakalım koçum. Kimin traktörü? Ye. Ağrımaya başladı lan. Abi zıpkını yiyecek, zıpkını. Fight your friend. O beni dövüyor. Hayır, olamaz. Olamaz, kazandı. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen mi geleceğim? Tamamdır, geldim. Şimdi Fight Arena Orange. Dur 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 o zaman. Bırak lan beni. Bak pişman olursun. Oha, uçurdum la. La uç. Hay ananı belliyim senin. Abi bak. Beni vurur. En iyisi bisiklet abi. En iyisi bisiklet. Crazy Sensei. Oha, tek attı. Ne bekliyordun ki? İki atmasını mı? Bak. Hop hop. Geç abi. Öldük ya la. Alıştık artık yanlış sayfanın açılmasına. Bundan sonra demeyeceğiz. Fight with Dragons. Nasıl bir şey acaba lan? Bu neydi? Fight with Killers. Katille savaş. Gel koçum seni bir yiyeyim. Ha, gelmiyormuş la. Dur dur bak ben. Ay ananı satacağım ya. Yanlış sayfanın. Şuna bak. Yanlış sayfa açılıp duruyor. Derken biz bir daha demeyecektik bunu. Neyse dur ye besle. Bunu da çek içine.
Oh mis, doydu tamam. Güç geldi artık. Bak ben bunları da yersem var ya makinem acayip güçlenir. Oh. Mis. Oha ne yapıyorsunuz lan? Siz ölümü hak ettiniz. Bak şunu da bir ye derken. Dur dur dur. Şu kafasızı ye. Espri yaptım, evet kafasız. Hop. Oha buraya uçmuş lan. Oo. Şimdi var ya bu hepsine bedel. Bu Noel Baba. Bak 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 nasıl içine geliyor. Oh. Yemeni bekliyorum. Ye lan artık. Sığmadı lan herhalde. Oha. Ne yedin be? Lan ne yedin be? Uçurdum. Hadi bunu... Dur yiyor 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 yiyor. Vallahi yiyor. Neyse arkadaşlar, güzel bölümdü. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ananı. Hadi görüşürüz. Ah hadi görüşürüz.